Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jale. Bugün farklı bir şey yapmak istedim kanalımda. Resim yapmak içimden geldi. Aslında bir süre önce başlamıştım küçük küçük de olsa. Onu devam edip böyle vlog tadında, yani konuşma olmadan aslında sadece yapım aşamalarını size göstermek istedim. Öyle bir video çıkartmak istedim bugüne. Şimdi şöyle, resim yapmak gerçekten benim için meditasyon. Yani size şöyle böyle tekniklerden bahsetmeyeceğim. Fakat size şunun sözünü verebilirim. Yani ben öyle yapıyorum en azından, içimden geldiği gibi. Mesela öncesinde kafamda tasarlayıp hadi bugün at çizeyim ya da işte bugün kız kulesini çizeyim falan gibi girişmiyorum tuvale. Böyle kendimi serbest bırakıyorum. Çünkü benim için gerçekten resim yapmak bir dışa vurum. Dolayısıyla fırçaları bırakıyorum, elimi bırakıyorum. Aslında doğaçlama giriyorum ilk başta tuvale. Ve sonrasında o boyalar, o içimdeki enerji, o dışa vurum beni nereye götürürse o tarafa doğru yöneliyorum. Bu <laughs> gördüğünüz çalışmaya başladığımda ilk başta böyle böyle astar çeker gibi fırça darbeleriyle başlamıştım. Bu arada siyah tuval üzerine çalışıyorum. O yüzden ara ara durmam gerekiyor. Bu da e, resmin yapım süresini bayağı bir uzatıyor. Çünkü mesela biraz yapıp sonra birkaç saat bekleyip kuruduktan sonra üzerine tekrar işleyebiliyorum. Yoksa boyalar karışabiliyor. Arkada görmüş olduğunuz resim doğaçlama başlandı. Ve sonrasında bir şey fark ettim resmin içinde. Böyle baktığım zaman burada bir ejderha gördüm ve böyle hani filmlerde falan olur ya, mağarada bir yeri gizlenir, oradan böyle tek gözü gözükür, aslında cüssesi çok iridir falan.
Ben de bunu ejderhaya dönüştürmeye karar verdim. Ve şu an gördüğünüz gibi burada gözünü yaptık. Şu an kurumasını bekliyorum. Şu an siyah detaylar falan giremiyorum. İlerleyen saatlerde ejderhamızın derisinle oynamaya başlayacağım. Sonra buralara gireceğim falan. Bakalım ortaya neler çıkacak. Bu arada U V ışıkta parlayan boyalar kullanıyorum ben. Neon boyalar olarak. Şöyle göstereyim <laughs> ne halde. Ee, şöyle boyalar satın alabilirsiniz. Bunlar satılıyor. Farklı farklı boyları var. Şu şekilde göstereyim. Tek sorun U V ışıkta parlayan boyalarda beyaz olmaması. Ya ben bunu çok denedim boyaları karıştırarak falan. Beyaz parlamıyor. Ha, uçuk bir sarı belki yapabilirsiniz falan ama yani U V ışıkta parlayan boyalar neon, bu blacklight'ta parlayan boyalar işte turuncu oluyor, pembe oluyor, yeşil oluyor, mor oluyor falan filan, sarı oluyor gibi gibi. O yüzden mesela burada beyaz girdiğim detaylar gündüz böyle gözüküyor. Fakat U V ışıkta siyah gölge gibi gözüküyor ve aslında resme derinlik katıyor. Ya bu mantığı biraz kavradıktan sonra aslında resimlerinizle böyle içinizden geldiği gibi oynamak daha keyifli oluyor. Ben bayağıdır U V ışık boyalarla resimler yaptım. Hatta bir dönem sergi açmıştım. Bir kısmı satıldı, bir kısmı hala duruyor. Öyle. Şimdi o zaman resmimize devam ediyoruz. Umarım ortaya güzel bir şey çıkar. Bunu cumartesiye, yani bu cumartesi yetiştirmeye çalışıyorum. Yetişmezse de artık olduğu yere kadar keseceğim. Devamını da artık bir sonraki videoda paylaşırım, bilmiyorum ama şu an resim yapmaya devam.